Ha. Açılır. O ne ya? Var mı şey? Oh. Tamam, iyi. Uludağ'dan dağ bisikletlerimizle iniş yapıyoruz. Çok kırıcı bir parkurda, çok teleferik hattından iniş yapıyoruz. Bu iş için özel bisikletlerimiz var. Çocukluğumdan beri yapıyorum. Bir grubumuz var. O grupla beraber gidiyoruz çoğunlukla. Bir iki arkadaşım da buna dahil. Teleferikle çıkıyoruz. Teleferikle çıktığımız yoldan çok kırıcı ve hızlı bir parkurdan bisikletlerimizle iniş yapıyoruz. Valla yabani hayvanlarla karşılaşıyoruz. Birçok tehlikeli anlar yaşıyoruz. Birçok tehlikeli an oluyor ve çok heyecanlı geçiyor.